Bayramımız kutlu olsun. Kadir Gecemiz de mübarek olsun. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun abi. Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Bayramımız kutlu olsun. Hayırlı işler olsun. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun.
Tabii bizler milli bayramlarımızı coşkuyla kutlamaya alışkın bir milletiz. İşte geçen yıl milli bayramlarımızda çok büyük yürüyüşler, fener alayları, konserler düzenlenmişti. Ancak bu yıl koronavirüs sebebiyle bu coşkulu kutlamaları yapamıyoruz. İnşallah artık otuz Ağustos'tan itibaren tamamen normalleşiriz. O eski günlerdeki gibi, geçmiş yıllardaki gibi milli bayramlarımızı büyük bir mutluluk ve coşkuyla kutlarız diye düşünüyorum. Bunu da temenni ediyorum. Bugün tabii sadece milli bayramımız değil, aynı zamanda kutsal Ramazan ayı içerisindeyiz. Bugün de Kadir Gecemiz. Üçü aynı döneme rastlamış oldu. Bu bize şunu hatırlatmalı bana göre. İşte biz bu Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün, kurucu liderimizin yüz bir yıl önce başlattığı Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda mücadelesinde başarılı olamasaydık, belki bugün yabancı milletlerin işgali altında olacaktık. Milli bayramımız olmayacağı gibi Ramazan ayımızda rahatça orucumuzu tutup ibadetimizi yapamayacaktık. Belki Kadir Gecesi'ni istediğimiz gibi idrak edemeyecektik. O yüzden hep söylüyoruz, milli bayramı olmayanların maalesef dini bayramı da olmuyor.
Bunu bu vesileyle hatırlatmak istedim. Biraz önce halkımızın bence çok mutlu olduğu küçük bir kutlama yaptık. İşte jiplerimiz vardı burada, Vosvoslarımız vardı, motosikletli gençlerimiz vardı. Hep birlikte Bolu'da mümkün olduğu kadar bir tur gerçekleştirdik. Bizler sizler adına Bolu halkımızın bayramını kutladık. Tabii pencerelerden, balkonlardan bizlere eşlik eden binlerce Bolulu vatandaşımızı siz de gördünüz. Herhalde böyle farklı kutlamaları da halkımız istiyor ve destekliyor. Bundan sonraki yıllar coşkulu kutlamaların yanı sıra bana göre bu tür kutlamalara da devam etmeliyiz diye düşünüyorum. Bugünkü kutlamaya destek vermenizden dolayı hepinize belediye başkanımız olarak şükranlarımı sunuyorum.